Pixel Haber'den hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir haber paylaşacağım arkadaşlar. Hepimizin yakından tanıdığı M S I markası tasarım, animasyon ve video üzerine bir yarışma düzenliyor. Ve özellikle bu kanalı takip edenlerin bu yarışmaya katılıp ödülü kazanabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Yarışmanın konsepti yaratıcılık ödülleri olarak geçiyor. Ekranda gördüğünüz gibi iki D grafik tasarım, üç D animasyon ve video düzenleme kategorilerinde bu yarışmaya katılabiliyorsunuz. Şimdi aşağıya doğru web sitesini inceleyelim. Yarışmanın kurallarını biraz inceleyelim. Ardından açıklamalar kısmındaki linkten bu yarışmaya katılabilirsiniz. İlk olarak ekranda gördüğünüz gibi iki D grafik tasarım, üç D animasyon ve video düzenleme kategorileri var. Aşağıya doğru indiğimiz zaman yarışmanın katılım tarih süreci var. yirmi dört Şubat on üç Mayıs tarihleri arasında bu yarışmaya katılınabiliyor. Yaklaşık beş altı gün bir süre var. Zaten hepimiz evdeyiz. Bu yarışmaya o yüzden tasarım hazırlamak için yeterli sürenin olduğunu düşünüyorum ben. Aşağıya doğru biraz daha indiğimiz zaman yarışmaya katılım koşulları yer alıyor. Buradan tasarımda kullanacağınız logolar, tasarımları paylaşırken kullanacağınız hashtagleri de buradan görebilirsiniz. Detaylı bir şekilde bunu da siz inceleyebilirsiniz. Burada katılacağınız kategoriyle ilgili de özellikler yer alıyor. Yani grafik tasarımla ilgili neler gerekli, animasyonla ilgili neler gerekli, video düzenleme kısmı ile ilgili de neler gerekli. Yani hangi formatlarda, hangi boyutlarda yapılması gerektiği ile ilgili bilgiler verilmiş oldukça detaylı bir şekilde. Ardından bir tane örnek belirtilmiş böyle ekrandaki gibi. Biraz daha aşağıya indiğimiz zaman tasarımımızda veya yaptığımız çalışmada hangi kriterlerin olması gerektiği anlatılmış burada da. yüzde kırk yaratıcılık ve orijinallik, yüzde otuz konuya bağlılık, yüzde otuz da becerinin olması bekleniyor. En alt kısımda da jüri üyeleri yer alıyor. Buradan da jüri üyelerinin portfolyolarını da inceleyebilirsiniz ayrıca. Bizim en hoşumuza giden kısım da ödüller kısmı olacak arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi kategorilere göre ödüller var. Bu ödüllere göre de istediğiniz kategoriye de katılabilirsiniz. Hatta tahmin ediyorum birden fazla kategoriye de katılabiliyorsunuz. Onun bir altında da zaman çizelgesi yer alıyor. Yani bu zaman çizelgesine baktığımız zaman on dört yirmi Mayıs oylama ve yirmi bir Mayıs'ta da duyuru yapılıyor kazanan. Bunun altında da katılım için bir alan oluşturulmuş. Buradan yaptığınız çalışmayı da bu kısımdan yükleyerek yarışmaya katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu süreçte hepimizin katılabileceği herhangi ekstra bir koşulun olmadığı bence çok güzel bir yarışma. Bir de bu yarışmanın şöyle bir avantajı olur sizin için. Eğer kazanırsanız prestij anlamında da bir markanın hazırlamış olduğu yarışmadan birinci olarak çıkmak da ayrıca sizin için iyi bir prestij olabilir. Bunu birçok noktada C V'nize, portfolyonuza da ekleyebilirsiniz. Umarım bu duyurudan sonra bu kanaldan birisi bu yarışmaya katılır ve kazanır diye umuyorum. Ben de ayrıca mutlu olurum buna. Eğer sormak istediğiniz yorumlar olursa veya bu yarışmayı kazanırsanız da yorumlar kısmından bunu bize söylemeyi, yazmayı unutmayın arkadaşlar. Pixel Haber serisinin yeni videolarını takip edebilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.